Birkaç gündür görmüyorum Asi Hanım'ı.
Vallahi kendisi burnundan soluyor. Ben de fazla yanına sokulmuyorum.
Ne iş yapıyor belli değil. Bana rapor da getirmedi.
Hala ağılda. Kendi başına oraya adam edecek ya. Zor iş.
Ne ağılı? Ben demedim mi yeter orada çalıştırmayın, kazma kürekle iş yaptırmayın sakın diye.
Laf dinletemedim ki. İşçilerle beraber ağırı yapıyorlar. Emir bu. Bu iş bitecek diyor da başka bir şey dediği yok. Elinden küreği alamadım.
Acıyor mu?
Pek değil.
Yola girmiş burası. Ellerine sağlık.
Bitince daha iyi olacak.
Ben haber yollamıştım ağıl işini bırakman için ama sen burada çalışmak için ısrar etmişsin.
Başladığım işi yarım bırakmak adetim değildir.
Hadi dışarıya yardım edin.
Kapı kırıktı. Onardık. Saman getirip yaydık. Yerler çamur olmasın dedik. Ayakkabılarınız kirlenir sonra. Ha, bu arada toz, çamur vesaire istemiyorsanız çiftlik hayatını bırakıp tıpış tıpış İstanbul'a dönmeniz en iyisi.
Biri mi yaralandı burada?
Beni dinlemiyorsunuz.
Bakabilir miyim?
Daha raporum bitmedi.
İnat etme.
İnat eden sizsiniz. Yok bir şey.
Kürek sallamakta inat edersen daha kötü olacak.
Her neyse. Ağılı bitirmek üzereyim. Sonra nerede çalışmamı istersiniz? Tabii şunu unutmamam lazım. Ne iş yapacağım sizin ruh halinize göre belirleniyor değil mi? Sürü alımı gibi bir işi hallettikten sonra ertesi gün kendimi ağılda kürekle çalışırken bulabiliyorum.
Aklına esince içi atarken bunları hatırlarsın. Belki faydası olur sana.
O mesele göründüğü gibi değildi.
Gördüklerim çok netti.
Bakın Demir Bey. Burada başka gizli kurallar da vardır. Bunları öğrenmek epey zamanınızı alacağa benziyor.
Asi abla müsait miydin?
Ne oldu?
Defne çekirdeği toplamaya gidiliyor da ikimiz beraber gider miyiz diye soracaktım.
Tabii.
Kızlar defne çekirdeği topluyor. Buranın geleneği de bu. Zamanı gelmiş sabunun. Ben bile unutmuşum.
Sabun mu?
Sabun ya. İşçiler defne çekirdeği toplayacak. Güzelce ezip yağını çıkaracaklar. Kışa girmeden hep birlikte sabunu yapıp paylaşacaklar. Bu işin ince tarafı başka Demir Bey. Şimdi sabunu kurusun diye yere seriyorlar ya. O çiftliğin ağası da gelip sabun kalıba dökülmeden önce hamur kazanına bir altın bırakıyor.
Altın ne için?
Kısmet için, kısmet. Kalıplar kesilip dağıtılır. Sonra beklenir bakalım o sene kime çıkacak altın. Eğer bulan bekarsa evlilik yakın demektir.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz.
Sabunun içinde altını bulan aşkını bulacak anlamına geliyormuş.
Bunun için bütün sene beklemesi gerekecek ama.
Ee, sabreden kazanıyor belki de. Benim seyretmemden utanıyor.
Defne'yi göremedim. Ben gidip bir bakacağım.
Dur dur. Olmaz Kerim Bey. Erkekler katılmayacak o işe. Hele de Demir Bey hiç katılmayacak. Mümkünatı yok.
Ben niye katılamazmışım?
E, altını sen atacaksın kazana Demir Bey. Yeni bey sensin. O görev senin.
Salla sana salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Cevriye, gel bak burada çok var.
Geldim Asi abla. Asi abla.
Ne oldu?
Ben anladım köprüde bana niye bağırdığınızı. Beni korumak için olduğunu biliyorum.
Anladığına sevindim.
Gene de beni gönderme ne olursun. Memlekette aş yok, ocak yok. Burada kalayım, kurbanın olurum.
Cevriye, nasıl olacak böyle? Aslan'da gönlün var mı? Sana git desem bir türlü, gitme desem bir türlü.
Onun gözünün önünde durmazsam o zaman bir şey yapamaz değil mi?
Tamam, bir çözüm bulmaya çalışacağım. Hadi sen git şimdi, ben birazdan geliyorum.
Aslan. Bak beni iyi dinle. Ondan uzak durmanı istiyorum. Onu korkutuyorsun. Cevriye'yi bir daha rahatsız etme. Yoksa karşında beni bulursun.
Geldiler. Mahmut.
Hamit.
Hoş geldin Mahmut. Hadi durmayın. Mahmut Bey yerine götürelim dinlensin.
Geçmiş olsun Mahmut Bey. Ay hoş geldiniz.
Hoş geldin Melek kızım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Süheyla, iyi misin? Nasıldı yolculuk?
Teşekkürler Hamit Bey. Mahmut'u bilirsin işte. Kaç saat kaldı deyip durdu.
Bilmez miyim bizim eski tüfeği?
Melek çok güzelleşmişsin yavrum maşallah.
Bacak kadar çocuklar büyüdü değil mi Hamiyet?
Ya ya kocaman oldular maşallah.
Gelmekle galiba çok iyi yaptık.
Hı hı.
Memleketin havası bile başka.
Hadi geçelim Süheyla Hanım. Zaten yorulmuşsunuzdur.
Buyur. İbrahim karşılamaya gelemedi. İşi çıkmış. Gelir birazdan.
Ziyanı yok, gelir nasılsa. Ben Mahmut'la ilgileneyim. Yatağına yerleştirip geliyorum.
E nasıl geçti yolculuk?
İyiydi.